Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Outlast 2 videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz Outlast 2'de. Umarım korkmayız arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir hani korkutucu Outlast 2. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık büyük ihtimal.
Two sides. Christians and
Oo, çok karanlık, bir dakika.
something else.
Evet arkadaşlar, tam da burada kalmıştık. Ne diyor? Burada save. Aha, şurada bir adam var. Buralara bakıyor. Biz nereden gideceğiz? Bakayım. Lan büyük ihtimal. Ha, arkasından alayım ben onu. Dur. Arkasının. Oo, oba. Kral selamünaleyküm. Amacımız çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil. Bak şuradan gittim mi? Ha siktir. Yok. Kralın bir portresini çekelim ya. Ya şuradan hızlı hızlı gidelim, şu eve gideyim. Bunu dövemiyoruz mu? Öldüremiyoruz mu ya? Ya hızlı ol, hızlı ol, bir dakika. Bu ne? Açıyor mu oğlum? Aa. Şöyle bir kapatalım şu kapıyı. Burada alacağımız bir şey var mı? Hemen bakayım. Oğlum bu ne? Ne yediniz? Bakayım. Bir dakika. Tamam, bu ev boş. Tamam. Şunu bir açalım. Şuradan bir çıkalım. Bizim adam da korkuyor ya. Bu oralara gitti, tamam. Şu eve bir girelim. Kilidi var mı? Var. Tamam. Şimdi pil bulmamız lazım. Kanka girme girme. Dur dur dur. Bir pil bulalım arkadaşlar. Oğlum pil yok. Bu ev niye bomboş amına? O adam gitmiş, tamam. Şu eve girelim. Tamam, bu ev de boş büyük. Oğlum, aa, ceset var. Oğlum bunu yiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum niye? Tamam. Buradan da güzel. Başka bir yerde bir şey var mı? Adam yok. Tamam. O buradan gideceğiz. Bu ne? Ne oldu böyle? Kapkaranlık. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? O ilk oyun başlangıcındaki yere geldik.
What the hell? I'm dreaming.
Şuraları bir çekelim. Pil var mı burada?
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me.
Ha, fotoğraf var.
Jesus, forgive me. I don't know what to do.
Kapat.
I'm so, so sorry, Jessica. I remember this.
Bir şey çıkmayacak değil mi? Tamam, bu kapı açık. Bu kapalı. Büyük ihtimal buradan gideceğim. Sen mi delisin ben mi lan? Arkadaşlar bu daha deliymiş. Çıkışa gidelim. Oo, çok karanlık. Oğlum önümü göremiyorum ki. Gidelim bakayım buradan koştura koştura. Bakayım. Kan izlerini takip edeceğim. Tamam. Eyvallah, teşekkür. Aa, düştü. Save aldı buradan arkadaşlar. Nereden düştük oğlum biz? Allah Allah.
You're him, ain't you?
Aa, adam geldi.
The outsider? No, so they killed you, didn't they?
No.
Bu bizi mi kurtaracak şimdi?
Not yet.
Well, they'll do it if they find you out here.
Yok yok, el uzatma, el uzatma.
Come on.
Who are you?
Ben bu adama hiç güvenmiyorum arkadaşlar.
My name's Ethan.
But I mean, are you one of them?
Bu adama gram güvenmiyorum ben.
And which side are you on?
You mean why ain't I trying to kill you? I've been
Kill you diyor, seni öldürecekler diyor.
unborn. Seen too much to keep the faith.
Adamı ben çift görüyorum şu an.
But you're not one of those other ones. The heretics.
Didn't say squat when my wife got scalded. Had to get cast out. Didn't complain when not. Pressed himself on my Annalie.
Baş döndürüyor oğlum, bu ne?
And she not but 15.
I'm sorry.
But when he said my grandson, baby he put in her, was might the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
Gidelim bakalım. Ne çıkacak acaba Allah Allah. Bakalım şu adama ya, ne çıkaracak bize? Bakayım. Allah Allah. Bizi evine davet etti.
I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk.
My whole life. You probably noticed.
Jane Doe.
Sorry?
Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's.
Yeah.
Buradan diyor çıkmalıyım diyor.
What do you know? You seen her?
It's why we came here.
Is she all right? Please, Mister, just tell me she's okay.
She's fine.
<sighs> Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Come on. Get you inside.
Ah!
Oh, hey there. You pretty of us.
Ne oldu bize? Bize bir şey oldu.
I'll be okay.
Bizim başımız dönüyor.
Why don't you head down the road?
Ha burada saklan diyor. Anne gelecek diyor.
I'll get down there.
Tamam.
You can hide.
Gir buraya.
Fix up.
Burada saklanmalısın diyor. Tamam burada saklanalım.
It's all right.
Bu ne oğlum? Çöplük lan bura.
You just relax here. I'll keep you safe. Up. It's gonna treat you right.
Tamam duralım burada. Vallahi kral bizi evine... La konuşamıyorum oğlum ben. Kral bizi evine davet etti. Allah Allah. Biz buradan mı geldik? Biz buradan geldik. Biz burada durmamız lazım şimdi. Ha, burada yatacağız tamam. Yatalım burada arkadaşlar. Adam mültecilere özel yer yapmış.
Please, Blake.
Gene kızımızı mı görüyoruz okulda?
I'm scared.
Allah Allah. Açıl.
He's coming.
I ain't hiding nothing.
Righteousness cannot pass in blood by loins, blood of your heart.
Aha yaratık geldi.
I can't Papa's gospel. I copied him 100 times. If I knew where the outsider was,
Prophet don't need your help in finding the devil's whore and her upmate. Not questions even now other heretics at chapel. God'll guide
I ain't a hurt.
You sinned when you denied the prophet your daughter. You sinned since to deny.
Please!
Please just let me talk to now.
Know where the outsider is.
Bak bak bak, adamı öldürüyor, bak bak.
His seed begets the enemy.
Bak.
God and the both want his
Cani herif.
Just let me talk to Noah.
blood.
I can explain.
God don't hear dead men.
Öldürecek aha. Aa, öldürdü.
Be still.
Ulan yazık, adam bizi korumak için öldü ya.
Take your penance. God loves you. God loves you.
Aha gidiyor. Aha öldürdü.
The Adamite's the devil.
Bizim adam hakkın rahmetine kavuştu. Bizi de öldürecek şimdi bu.
I hope you find your daughter.
Dur bir dur, şuradan çıkalım bir. Bir çık şuradan. Kır kır şuraları kır. Yukarı çık bakayım bir. Bizim adam.
You didn't give me up to her. God, even though
Ulan harbi harbi adam öldü lan. Lan bizim için öldü lan. Helal olsun lan sana. Kral vallahi hakkını helal et. Aa pil var şurada, pil alalım. Al al pilleri al. Topla pilleri. Şimdi biz nereye gideceğiz? Buradan gideceğiz. Çünkü tek kapı bura. Bir gidelim bakalım. La o karıyla karşılaşmayalım ya. Vallahi bak tek isteğim o. Buradan gideceğiz. Bu ne? Burada bir şey mi var? Buradan nereden gideceğim? Denizden götürme bizi işte ya. Ha burada bir ev var. Eve mi gideceğiz? Şu adam bir gitsin, yukarı çıkacağım. Bizi görmemesi lazım bunun. Lan biz niye can çekişiyoruz? Dur arkadaşlar biraz oyunun sesini açmam lazım.
Knoth will ransom us from the power of the grave.
Dur bir dakika.
Knoth will redeem us from death.
Sesleri dinleyelim biraz.
For even redemption cannot be hid from the spirit. We are robed in the crimson
Şuradan bir geçelim, çıkalım. La gözlüklerim soldu ya. Buradan gidecek yer var mı? Burada yok. Tamam. Büyük ihtimal buradan gideceğiz. Gidelim bakalım. O ablanın evine baskın atmamız yok. Oğlum buraya ne olmuş? Bunları da öldürmüşler. Bunu sikim, korktum. Tamam, bunları çekmiş. Yanar mıyım buraya gitsem? Oo, yanıyorum yanıyorum, tamam. Bu ne? Ceset. Şu eve bir uğrayalım arkadaşlar ya. Pilmi bir şey buluruz en azından. Eve girilmiyor büyük ihtimal. Saklanıyoruz. Bandana. Burada. Tamam, abla buradaydı az önce. Abla gitmiş.
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn.
3 tane film, 2, 3 tane de bunların var. Tamam, güzel. Ha, sesleri dinleyelim bir dakika.
Those who rebelled against our God
Bak bunu da öldürmüş.
stashed to pieces all child shall
Oğlum bu kadın ne? Herkes öldürüyor.
be ripped.
Ulan bak bir git. Bir git. Adam almış gidiyor. Ben nereden gideceğim ki? Atlamalık yer de yok. Şuralara baka baka. Aa, burada yer varmış, tamam. Buraya bakalım. Bak. Ulan uyanma. Bak sakın uyanma. Ben koştura koştura gidiyorum. Hiç şeyim olmaz benim. Umurum dışı kardeşim benim. Saklan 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 saklan. Da bir git de çıkayım şuradan ya. Kardeşim. Umurumda olmaz. Ben kaçarım çıkarım. İyi boklu su. Tamam.
Adamdan kaçacağız. Aha gördü. Reload at, reload at 2 dakika. Nereden? Buradan. Önüme çıkacak ki bu şimdi. Selamünaleyküm. E tamam da oğlum biz nereden gideceğiz? Buradan mı çıkacağız? Yo. Buradan çıkmanın bir yolu var. Bak geliyor.
Even as the devil turns his world to a person.
Geliyor.
Those who defy God
Even as the devil turns his world to a person.
Kaç. Kaç. Kaç.
Oh.
Buradan da değil. Buradan, buradan, buradan. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Atla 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 atla. Koş koş koş. Tupuk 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 tupuk. Ha! Geliyor.
My family.
Lan niye koşuyorsun?
The devil has loved his father.
Aklım çıktı ya. Tamam. Eve mi? Eve girelim. Gitti mi bu kapı? Anahtar şeyi yok ki. Tokmağı yok ki kapının. Allah Allah. Tam buradan gidelim. Kral yok. O hareketleri kes. Bak kafana vururum, hayır. Oğlum adam tek attı bize ya. Tek yedik adamdan. Demek ki neymiş? Herkese sataşmayacakmışsın. Bunu öğrenmiş olduk. Tamam. Ha sen de yürü git. Tamam tamam ha. Şunun kafayı iki tane sıkalım gelin bak. Hiç uğraşmayalım. Şunları ittirek. İttir tamam. Selamun aleyküm. Yürü bak.
Remember how Mama used to call you her little lamb? But I cut careful, like I done on them lambs.
Nerede? Burada. Çıkıp kaçsam hiçbir şey yapamaz.
Heathens and Gentiles and Pharisees.
Abi Allah.
And did the best I could to see it weren't any more loathsome than it had to be.
Clear as a bell.
Enayi. Çık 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 çık. Tamam. Adama yakalanmadan çok güzel şekilde kaçtık. Oğlum buradan nereye kaçacağız biz? Buraya. Evet aynen buraya. Bu ne? Ha, ölüymüş. Adamlar ölüleri asıyorlar ya. O şunun fotoğrafını çekecek bu adam ya. Bu ne?
Fucking Christ!
Oğlum bence de bu ne? Oğlum bunlar her şeyi öldürüp asıyorlar ya.
We might not the Irish.
Var ya bir aşağı düşsem hayatım kararır benim. Buraya düşmeyeceksin değil mi? Oğlum oraya düşmezsin ya. Iiii. Ulan bokların pisliklerin içine düştüm lan. Atan kim o yukarıdan? Pik amına. Ya kaç buradan kaç. Bayillere bayillere bak. Nalet yuvası pislik yuvası olmuş. Bu ne oğlum? Bu canlanmıyoruz değil mi? Heykel mi bu heykel? Selamünaleyküm. Bu neymiş? Ya fotoğrafını çektiysen bırak. O kadar da İngilizcemiz yok herhalde. Buna saklan diyor. Şuraya bir bak ha. Bir şey gözükmüyor şu anlık. Bak gene okul atacak bizi. Yok okul değil. Bu ne? Oğlum her şeyi öldürdü bu.
The fuck was that?
Her şeyi öldürdü gene. Bir tane pil çıkması lazım mı? Atlayacağım buraya, ne oldu? Ha, yeri çek diyor. Ha, aşağıdan gideceğiz de. Şuraya 2 dakika çeksin. Tamam. Oradan gidilmiyor. Buradan gideceğiz. Çıkmalık yer mi var? Nereden çıkacağız? Bakım. Buradan çıkacağız büyük ihtimal. Çık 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 çık. Buradan yuvarlana yuvarlana gideceğiz. Az hızlı git. Aa, pil var. Pil var, pil var, pil var. O pil almam lazım benim.
There's gotta be a way back to the village.
Yok oğlum, o pil almam lazım benim. Ne kadar kıymetli canım varmış senin de ya.
Yaşatamadım. Çık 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 çık. Bakayım. Bıldırcın hurmalar. Arkadaşlar devamını bilen yorumlar yazsın şimdi. Beni hiç... Aa lan bu ne? Lan kayma kayma. Serahırımı kayma. Bu ne? Biz buradan geldik. Buradan gelmedik mi zaten? Ha, buradan aşağı eğile eğile. Yavaş yavaş, sakin sakin. Temiz temiz gidiyoruz arkadaşlar. Bak gene kayıyor. Bak bak, kafanı yüzünü vuracaksın evladım.
A church?
Oha.
No, no. Some kind of heretic temple.
Bu ne? Bu neymiş oğlum? Gizemlere bak. Aa, pil var. Al enayinin pilini. Bak bak bak. Oğlum ne asıyorsunuz, ne kesiyorsunuz siz ya? Buradan atlayacağız. Atla. Oğlum atladın. Tamam, bir daha baştan.
Church? No, no. Some kind of heretic temple.
Bak şimdi buradan gidiyor. Buradan atlayacağız. Heh, şimdi oldu. Şimdi buradan nereye, buraya? Buradan da gidelim. Bunların görselini alacak mı, almayacak mı? Tamam. Ayak fetişi. Fazla komik olmayalım. Bak. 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 Hele hele şuna bak. Bir dakika, ses var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Garı sesi var. Bir dakika. Lan. Bir dakika. Burada yok muydu o? Az önce buradaydı o. Bir tane kız asılı değil miydi burada? Evet, gitti. Halüsinasyon görüyoruz bak. Bir dakika. Mikrofonu açmam lazım.
That has to be the chapel.
Şuraları çekelim. Oğlum manzara güzelmiş he.
Sakin sakin gidelim şuradan bakalım bir. Oğlum vallahi korkuyorum ya. Bak bak elim ayağım titriyor. Atla oğlum şuraya. Bu ne? Var mı senin pilin milin? Yok. Tamam, mikrofondan çıkalım bir. Selamünaleyküm. Bu ne, burada bir şey yok. Baba. Adamları koydukları yere. Ne var? Bu neydi şimdi? Şuradan bir gidelim. Bir dakika. Mumlu kan. Bunlar bebek. Normal kafa değil. Oha. Bu ne oğlum? Slenderman'ı öldürmüşler lan. Aç şunu bir. Açak bir gidek bakayım. Oğlum sakın uyanmayın bak. Bak sakın. Bak. Yeminime Kur'an döverim sizi. Yukarı çıkacağız. Yukarı çıkalım. Çıkak bakayım şuraya. Açılıyor mu açılmıyor. Yürü. Yürü. Burada ne var? Adamın öğlen yemeğine baksana. Kelle var. Şunun fotoğrafını çekelim. Tamam. Burada bir şey çıkmaz. Şunu ittireceğiz. Adamın ellerine bak. Iy. Tamam. Çektik. Aç şunu. Az şu adamı dinleyelim. Buradan aşağı ineceğiz. İnelim.
That might be an elevator.
Ne?
It's up there, isn't it?
Jeneratörü aç diyor bana ya. Oğlum jeneratörü ben nereden bulayım? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifli bir video olmuştur. Outlast'ın 3. bölümü için aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz gelmesini istiyorsanız 3. bölümün arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanala like atıp abone olun. Bir de şu zili açın da yeni videolardan bir haberdar olun ya. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Hoşça kalın ve bay bay.